Bilim adamlarına sesleniyorum. Yalvarıyorum, şu korona aşısını bulun. Kurtarın bu insanlığı. Kurban oldum. Bakın okulları tatil ettiniz. Çocuklar üstümüze kaldı. Akşama kadar istekleri bitmiyor. Mutfaktan çıkamıyorum. Köle Isaura gibiyim. Ellerimde bez habire cam sil, mutfak sil, her yeri kafayı yedim yedim yedim. Kadir'den beter oldum yemin ederim ya. Haso kaldı üstüme, kahvehaneleri kapattınız. Adam akşama kadar evde, beni kahveci zannediyor. Karı diyor iki çay getir arkadaşa da. Ay dedim Haso sen kafayı mı yedin? Nerede arkadaş? Akşama kadar ganyan bayi izliyorum ben bu evde. Anne diyor biri çizgi film aç. Biri diyor anne bilmem ne programı var. Ay kafayı sıyıracağım. Bilim adamları yardım et. Ne olur korona aşısını bul.